Evet arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bizim öğretmenimiz sadece test soracak. Bu arkadaşlarımız da endişelenmesinler çünkü son iki sayfanın tamamı test sorularından oluşuyor arkadaşlar. Eğer hazırsanız ve bana destek olabilmek amacıyla abone olduysanız dersimize başlayabiliriz. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda 10 puan değerinde doğru yanlış soruların olduğunu görüyoruz. Peki hangi üniteyle alakalı sorular var? Burada 4. üniteyle alakalı sorular var. Hemen bakalım. Bir fikir, düşünce veya sanat eserini oluşturan kişinin tüm haklarının adına telif hakkı denir. Burada doğru bir bilgi vermiş arkadaşlar. Telif haklarına zaten bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Geçmişte yaşanmış olayları yer, zaman, neden ve sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalına tarih denir diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Tarih bilimi geçmişte yaşanan olayları tabii ki öylesine değil, yer zaman bildiriyor, neden sonuç bildiriyor. Bu şekilde inceleyen bir bilim dalıdır. Psikoloji eski kültür ve uygarlıklardan kalan kalıntıları inceler diyor. Arkadaşlar bu yanlış. Psikoloji değil. Ne olması gerekiyordu? Arkeoloji olması gerekiyordu. İnsan ve doğal çevre arasındaki etkileşimi coğrafya bilimi inceler diyor. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Teknoloji sadece insanlar için geliştirilmektedir diyor. Bu yanlış. Bakın buradaki sadece kelimesi yanlış oldu. Tamam, insanlar için de geliştirilir ama sadece insanlar derse o zaman yanlış diyoruz. Bilimsel gelişmeler insan hayatını kolaylaştırmaktadır diyor. Tabii ki de her yeni buluş insan hayatını kolaylaştırıyor değil mi? Mesela telefon icadıyla birlikte uzaktaki insanlar ile iletişim kurmamız kolaylaşıyor. Nanoteknolojide Türkiye dünyada birinci sırada yer almaktadır diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Birinci sırada değiliz. Dipnot metni yazarken alıntı yaptığımız kısımları nereden aldığımızı gösteren notlardır diyor. Evet, bu doğru arkadaşlar, dipnot. Yani kaynakça gösteriyoruz. Nereden faydalandık, hangi kaynakları, hangi kitapları kullandık, bunları belirtmemiz gerekiyor. Bilimsel araştırma yaparken tek bir doğru kaynaktan yararlanmalıdır diyor. Bakın bu yanlış. Sadece bir kaynaktan değil, birçok kaynaktan yararlanıp bilginin doğruluğunu teyit etmemiz gerekiyor. O yüzden burası yanlış. Bilimsel araştırma basamakların son aşamasını hipotez oluşturur diyor. Bu da yanlış. Hipotez değil. Ne olması gerekiyor? Rapor yazmak olacaktı arkadaşlar. Böylelikle 10 puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuzda 20 puan değerinde hangi konular var? Burada da 5. ve 6. ünite ile alakalı sorular var. İlk 5 soru 5. ünite ile alakalı.
Diğer 5 soru da 6. ünite konularını kapsıyor. Yukarıda bize bazı kelimeler vermiş, aşağıdaki boşluklara uygun bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Ülkemizin maden çeşitliliği bakımından en zengin bölgesinin adını soruyor. Biz bu bölgeye Doğu Anadolu bölgesi adını veriyoruz. O zaman Doğu Anadolu'yu eleyebiliriz. Türkiye'de en fazla maden burada vardır arkadaşlar. Sürekli devam eden doğal süreçlerdeki artıştan elde edilen enerji. Bakın sürekli devam ediyor. Kendini yeniliyor. Bitmiyor, tükenmiyorsa biz bunlara ne diyoruz? Yenilenebilir enerji diyoruz. Yenilenebilir enerji. O zaman onu da eliyoruz. Devletin vatandaşlarına hizmet sunmak için doğrudan ya da dolaylı yoldan topladığı paraya verilen ismi sormuş. Bu paraya da biz vergi adını veriyoruz. Vergiler kişilerin gelirlerine göre belirli sürelerde alınır. İşini en iyi şekilde yapan, üretime katkıda bulunan kişiye ne isim veriyoruz? Ona da nitelikli insan diyoruz. Yer altından çıkan sıcak sudan ve onun buharından sağlanan enerjiyi soruyor. Yer altından çıktığına göre biz bu enerji türüne ise jeotermal enerji adını veriyoruz. O zaman hemen onu da bulup eleyelim. Egemenliğin tek bir kişiye ait olduğu yönetim şekli. Bakın tek bir kişiye aitse buna monarşi diyoruz. Monarşi tek bir kişinin egemen olduğu yönetim şekliydi. Mesela padişah varsa, kral, imparator, kraliçe varsa burada monarşi vardır. Egemenliğin millete ait olduğu yönetim şeklinin adını soruyor. Bu yönetim şekline de Cumhuriyet adını veriyoruz. O zaman Cumhuriyeti de eleyebiliriz. Yasa, kanun çıkarma, değiştirme ve düzeltme işidir. Yasalar ve kanunlardan bahsettiğine göre kanunları kim çıkartır? Yasama yetkisi çıkartır. O zaman buraya da yasama yazabiliriz. Yasa yapmayla görevli olan kurum neydi? O da meclisti. Onu da hatırlatmış olalım. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin farklı kişi ve kurumların elinde olması. Bakın farklı kurumlarda ise yasama, yürütme, yargı. Biz buna kuvvetler ayrılığı diyoruz. Eğer hepsi bir kurumda olsaydı Kuvvetler Birliği adını verirdik. O zaman kuvvetler ayrılığında eleyebiliriz. Devletin dini kurallara göre yönetilmesine ise teokrasi adını verebiliriz. Teokrasi yani dine dayalı yönetim şekli diyoruz. Böylelikle 20 puan değerindeki ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda 10 puan değerinde eşleştirme sorusu. Hocam burada hangi konular var? Burada da 7. ünite konuları var. Türkçe konuşan ülkelerle kültürel bağları geliştirmek için kurulan kurumu soruyor. Biz bu kuruma TİKA adını veriyoruz. O zaman TİKA'nın karşısına biz yazıyoruz. Bir yazıyoruz, düzeltiyorum. Bir ülkenin başka bir ülkeye mal ve hizmet satması. Eğer satıyorsak biz buna ihracat adını veriyoruz. Belirli bir dönem için geçerli olan, hızlı tüketilen kültürel öğelerin bütününe popüler kültür adını veriyoruz. Bakın sadece o dönemi etkiliyor.
Bir ülkenin başka bir ülkeden hizmet ve mal satın alması. Bakın burada da satın alıyor. Satın alıyorsa ithalat diyoruz. Türkçe konuşan ülkelerde gönül köprüsü kurmayı hedefleyen kanal. Bu kanalı da TRT Avaz adını veriyoruz. Böylelikle 10 puan değerindeki 3. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi gelelim 4. kısma. Arkadaşlar 4. kısımda 12 yazmışım ama 2 tane de joker soru var. Toplamda 14 tane test sorusu çözeceğiz. 60 puan değerindeymiş. Bilimsel araştırmalarda kaynakçanın belirtilmesi neden önemlidir? Kaynakça yani hangi kaynaklardan yararlandık, faydalandık? Bunun için önemlidir. Çünkü yazarın emeğine saygı duymak amacıyla. Atıyorum Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserinden aldıysak onun adını yazarız. Çünkü o bu eseri oluştururken bir emek veriyor değil mi? Emeğe saygı duyabilmek amacıyla mutlaka kaynakça yazmamız gerekiyor. İkinci soruda yüksek sıcaklık ve nem ister, sulak alanları sever. Ülkemizde en fazla Edirne'de yetiştirilir. Verilen bilgiler aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisine aittir diyor. Bakın sıcaklık istiyor, sulak alanları seviyormuş. Bakın bol sulak alan sevdiğine göre o zaman biz buna pirinç adını verebiliriz. Pirinçler daha çok böyle bataklı sulak alanlarda yetiştiriliyordu. O yüzden cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuzda yenilenemeyen enerji kaynakları yandıklarında karbondioksit gazı açığa çıkarır. Bu zararlı gazların atmosferde birikmesi küresel ısınma ve asit yağmurları dediğimiz olumsuz sonuçların ortaya çıkmasına neden olur. Bu olumsuz durumların yaşanmaması için çevre dostu alternatif enerji kaynaklarının kullanımı yaygınlaştırılmalıdır. Buna göre aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisi alternatif enerji kaynakları içerisinde yer alır? Yani zararlı olmayan, yenilenebilen, doğa dostu bir enerji bulmamız lazım. Doğal gaz yenilenemez, kömür yenilenemez, petrol yenilenemez. Ama rüzgar doğaldır ve kendisini yenileyebilir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Dördüncü soruya baktığımızda fabrika, araba ve evlerde petrol ile kömür gibi fosil yakıtların kullanılması atmosferdeki gaz oranının değişmesine neden olmaktadır. Bundan dolayı dünyada iklim değişikliği yaşanmaktadır. İklim değişikliği bu şekilde devam ederse birçok canlı türü buna uyum sağlayamayacak ve yok olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunu çözmeye yönelik bir çalışma olamaz diyor. Şimdi enerji tasarrufu sağlayarak doğaya katkı sağlayabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanarak doğaya zarar vermeden yaşamımızı sürdürebiliriz. Fosil yakıtlar, işte yanlış olan bu. Fosil yakıtlar doğaya zarar verir. Mesela petrol gibi. Bunlar linyit gibi, kömür gibi, bunlar doğaya zarar veriyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. Beşinci soruya baktığımızda Göbekli Tepe, Şanlıurfa'nın 18 kilometre kuzeydoğusundaki Öğrenci Köyü yakınlarında yer almaktadır. İnşası M.Ö. 10.000 yılında uzanan Göbekli Tepe, tarihte bilinen en eski ibadet merkezidir.
Bölgede yapılan araştırma kazıları sonucunda taş aletler, heykeller ve bitki kalıntıları bulunmuştur. Metinde anlatılan Göbekli Tepe hangi sosyal bilim dalı sayesinde aydınlatılmaktadır? Şimdi kazılar yapılmış ve eski uygarlıklara ait bir tapınak çıkartıldığına göre kazı bilimi olan arkeoloji bizim aradığımız cevap olacak. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin ülkemizde yetişme alanı diğerlerine göre daha fazladır? Şimdi çay sadece Karadeniz'de, turunçgil daha çok Akdeniz bölgesinde, pamuk da aynı şekilde ama buğday daha geniş bir alanda yetiştirebiliyor. O yüzden cevap A seçeneği. 7. soruda ülkenin gelişmesinde nitelikli insan gücünün büyük katkısı vardır. Bu nedenle nitelikli insan gücünün fazla olduğu ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Buna göre nitelikli insan gücünün fazla olduğu bir ülkede aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenemez? Şimdi arkadaşlar nitelikli insan varsa ülkenin kalkınması artar. Fabrikaların üretiminde kalite artar diyor. Evet, kalite artacak. Enerji ve zaman verimli şekilde kullanılır. Ülkede işsizlik oranı artar diyor. Aksine azalması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yanlış olan seçenek D seçeneği. Türk kadınının yapılan bir anayasada değişikliği ile 1934 yılında elde ettiği hak aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar kadınlara verilen siyasi hakları BMV olarak kodluyoruz. Belediye seçimleri 1930. Muhtarlık seçimleri 1933. Vekil yani milletvekili seçimleri de 1934 tarihinde gerçekleştirilmiştir. Burada da 34'ü sorduğuna göre şıklarda milletvekilini bulmamız lazım. Bakın C seçeneğinde milletvekili seçme ve seçilme hakkını görebiliyoruz. Şimdi gelelim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi toprak, su ve hava kirliliğinin canlı yaşamı üzerindeki olumsuz etkilerinden birisi değildir diyor. Temiz ve içilebilir su kaynaklarının azalması diyor. Bitki örtüsünün yok olması, küresel ısınmanın ortaya çıkması. Bakın bunlar tabii ki de olumsuz etkilerdir. Ama trafik kazaları sonucunda can kayıplarının yaşanması, trafik kazasının toprak, su ve hava kirliliği alakası yoktur. Aşağıdakilerden hangisi nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden birisidir? Beşeri yani insani, yani ekonomik bir sebep bulmamız lazım. İklim özellikleri doğaldır. Yer şekilleri doğal, toprak özellikleri doğal. Ama sanayi faaliyetleri doğal değil, insan eliyle yapılmış ekonomik faaliyetlerdir. 11'e bakalım. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Yağışlar daha çok kış mevsiminde görülür. Kar yağışı nadiren görülür. Bitki örtüsü makedir. Güneşli gün sayısı fazla olduğu için deniz turizmi gelişmiştir. Verilen özellikler ülkemizin hangi coğrafi bölgesine aittir? Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman maki varsa, deniz turizmi varsa, işte kar çok az yağıyorsa tabii ki de Akdeniz iklimi, Akdeniz bölgesinden bahsediyor. 12. soruya baktığımızda devlet ve toplum kuralları din kurallarına göre belirlenir. Yöneticiler din adamlarıdır. Yöneticiler yalnızca Tanrı'ya karşı sorumludur. Verilen bilgiler hangi yönetim biçimiyle ilgilidir? Bakın devletin dini kurallara göre yönetilmesi, din adamları tarafından yönetildiği yönetim şekline biz teokrasi adını veriyorduk. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, normalde 12 tane sorumuzu tamamladık. 2 tane de joker sorumuz var. Onları da çözelim. Yenilenebilir enerji kaynakları doğada asla tükenmez. Bu enerji kaynaklarının tercih edilmesi küresel ısınma, su, toprak ve hava kirliliği gibi doğal sorunların ortaya çıkmasını önleyecektir. Aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisi yenilenebilir enerji kaynakları arasında yer almaz diyor. Şimdi arkadaşlar dalga doğaldır, jeotermal enerji doğaldır, rüzgar doğaldır. Ama doğalgaz ismine aldanmayın, doğal değildir. Tükenilebilir, yenilenemeyen enerji kaynaklarından birisidir. Son sorumuza bakıyoruz. Nitelikli eleman iyi eğitim almış, kendini yetiştirmiş, alanında uzman olmuş, zihin gücüne dayalı işlerde çalışanlara denilir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli insanın özelliklerinden değildir? İşini iyi bir şekilde yapar mı? Tabii ki de yapar. Enerji ve zamanı abartılı kullanır. Aksine tasarruflu kullanır. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle yazılı çalışmamızı bitirdik. Hocam bu yazılı kağıdını nereden indirebilirim? Açıklamalar kısmına bir link koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ciddi emekler veriyorum arkadaşlar bu yazıları hazırlamak için. Lütfen bana destek olabilmek amacıyla kanalıma abone olup güzel yorumlar yapıp videoyu beğenirseniz sevinirim tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.